Selamlar. Bugün yemekte kadınbudu köfte var. Bir bardak pirinci iki bardak suyla pişiriyoruz. Lapa kıvamını aldı, suyunu çekti. Bunu kenara alıyoruz, soğusun. iki yüz elli gram kıymanın içine soğuduktan sonra bu pirinci ekleyelim. Üzerine bir tane orta boy soğan da koyalım. Karabiber, tuz. Bunu bir iyice birbirine karışacak şekilde yoğuralım. Bu hazır. Bunu bir kenara alalım. üç tane yumurta beyazını iyice böyle köpük köpük oluncaya kadar havalandıra havalandıra çırpalım. Bak, gözenek gözenek oldu. Şimdi köfteyi aldık. Ben çok kalın yapmıyorum ki iyice içi pişsin diye. Buna batırdım. Yumurta beyazına batırdım. Aldım, kenara koydum. Bütün köfteleri bu şekilde hazırladım. Şimdi kızgın yağın içine köftelerimi bıraktım. Bir taraf pişti, tersini çevirdim. Diğer tarafta piştikten sonra bir havlu peçetenin üstüne alalım, fazla yağını çeksin. Yanına patates kızartması, ketçap, mayonez. Afiyet şeker olsun.